Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a tekrardan başlıyoruz arkadaşlar ve dönüş videosu olarak Döner Efsanesi oynayacağız. Bu oyunu bilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, çünkü YouTube'da bayağı popüler oldu, bayağı oynanan bir oyun yani. Türk yapımını bilmiyorum. Umarım iyi bir başlangıç yaparız tekrardan. İyi bir dönüş olur diye düşünüyorum. Bu arada hala abone olup like atmayanlar varsa abone olup like atmayı unutmayın. Şunun sesini kısa oğlum ya. Neyse, fazla konuşmadan abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım oyuna. Evet, oyun başladı. Şimdi şurada bir tane koca burunlu bir abimiz var. Aynı bana benziyor. Şimdi şuradaki döneri abi kesiyoruz. Müşterilerimiz de geldi. Bayağı geciktim ben. Görüntüm biraz fazla büyük, kusura bakmayın. Kesiyoruz şunları abi. Sonra şöyle bundan basıyoruz üstüne. Bundan hem turşu alıyoruz hem de mayonez alıyoruz. Aynı zamanda şuradaki patatesleri de kesiyoruz. Onlar şey alırken ben de buradaki dürümleri hazırlayayım hızlı bir şekilde. Patatesler biraz fazla yavaş pişiyorlar. Neyse, şunlardan koymaya devam et abi. Koy koy koy. Tamam, yeter artık, çek kolunu elini. Şundan kes birazcık daha, kes kes kes. Dur lan, görüntümü biraz büyüteyim. Biraz fazla küçük görüntüm. Hadi. Hadi lütfen. Lütfen hadi. Az hızlı ol oğlum ya. Ha, gidiyor müşteriler. Parayı az verecekler de benim bıçaklayacağım bunları şimdi. At şunu. 3 3 3 tamam. Gayet güzel. Sar bunu. Şunu getir abi buna. Al lan bir tane. Oğlum bir tane yedin doymuyor musun? Ne kadar aç köpek bir şeysin ya. Onları da koy. Şunu da sar abi. Şunu da ver. Al bunu da. Gayet güzel. O gitti şimdi. Şöyle paraları da toplayalım yavaştan. Şöyle ayranları, ayran diyorum. Mayonezi koy. Sar şunu. Poşeti koy. Oğlum şu an yere attığımız poşetleri toplasak var ya, al şunu. Şöyle hızlı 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 hızlı. Abi gidecek, çok az kaldı. Çabuk çabuk çabuk. Al abi, gitme, sinirlenme. Eyvallah. Paramı fazla verin. Al abla. Gayet güzel. Şuradan patatesimizi keselim. Bir dürümde bu istiyor abi. Şuradan paraları alalım. At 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 at. At bunları da at. Bunları da at. Bunları da at. Gayet güzel. Sar bunu da abi. Sar sar sar. Al abi dürümünü. Tamam, git lütfen. Bu da fakir galiba. Böyle celli sakalları falan filan. Şundan biraz daha malzeme almak istiyorum. Al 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 al. Al. Gayet güzel. Kesmeye devam edelim. Kes şunu. Kes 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 kes. Evet, patateslerimiz de oldu. Patatesleri de koyalım. Şöyle hızlı bir şekilde dürümümü yapmak istiyorum hemen. Şöyle sar abi. Şöyle ver buna. Oğlum yere attığımız o poşetleri var ya. Toplasaydık şu an kaç lira etmişti kim bilir. Yani benim aylık maaşım geçmişti. Şöyle topla. Tak şuna. Tak. Az bekleyin lütfen. Abi gün bitmeden hemen vermek istiyorum. Hadi be, gün bitti ya. Evet, şöyle dükkana geldik şimdi. Gördüğünüz gibi. Burada dayının burnu 2100 lira. Bizde şu an 157 lira var. Alabileceğimiz hiçbir şey yok burada neredeyse. Evet. Neredeyse değil, hatta hiçbir şey yok burada alabileceğimiz. Yani alabileceğimiz en yakın şey fazladan patates galiba. 200 lira gösteriyor orayı. Bakalım başka bir şey var mı?
Fazladan patates değil oğlum. Patates daha uzun sürede kesiyorsun.
Daha uzun süre mi? Daha kısa süredir o.
Ha burada ne yazıyor lan?
Daha uzun olursa ne anlamı kaldı kardeşim?
Ha burada ne yazıyor?
Ne bileyim oğlum. Çevirmeyeyim ben, git Google'dan bak. Neyse tamam kardeşim.
Konuşmayı unuttum. Neyse geçelim hemen oyuna. Oğlum yapma şöyle bak. Zehirlendireceksin burada bizi, öleceğiz. Oğlum şunu deli geçti ya. Koy. Şunu şöyle al abi. Abi çok sıkıntı olay ya. Hızlı bir şekilde getiremiyorsun. İlla şey yapmak zorundasın. O yüzden bazıları parayı az verdi. Bak yakalarsam çok fena yaparım onu diyeyim. Yani benim rızkımı çalmayın. O kadar yemek veriyorum size. Bu pişsin şimdi şuradan. Şöyle bu güzel ablamıza da hemen hazırlayalım abi. Döndür şunu. Tak şunu şeyi. Ver abi. Tamam yürü git paranı ver. Oğlum bak parayı az veriyorsunuz gibime geliyor. Döndür şunu, tak şunu. Al abi. Bir tane verdim hemen. Şöyle koy şunları. Şunu da at abi şuraya. Bundan da koy. Bundan da koy. Gayet güzel. Döndür bir tane daha. Koy şuraya. Ver şuna. Şöyle bir tane koy. Şöyle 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 şöyle. Gayet güzel. Bayağı hızlıyım oğlum. Ellerim bayağı hızlandı ha. Şöyle şuna da bir tane ver. Şöyle gayet güzel. Abi sen de al dürümünü ve lütfen git, bir daha gelme. Senin o yüzünü görmek istemiyorum bir daha. Şunları topla. Şuna basılı tut. Yavaştan şunu da kes abi. Oğlum işler bayağı zorlamaya başladı şu an. Gerçekten yani. Bu arada lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Kes kes kes. Şundan bir eşya alalım ha yine. Ver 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 ver. Ver ver. Tamam gayet güzel. Kes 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 kes. Şunu tamam. Şöyle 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 gayet güzel. Şöyle oğlum bayağı hızlanmaya başladık gerçekten bu arada. Bu arada lütfen bak abone olup like atmayı unutmayın. Burada neler yapıyorum sizin için yani. Ellerim çok hızlandı. İleride belki lazım olur bana. Şöyle devam et. Anlayan anladı artık. Şöyle. Patates bitti lan. Neyse olsun. Şunu da sar abi. Gün bitirmeden şunu da vermek istiyorum. Oğlum şuralar para doldu lan. Allah'ım ne yapıyorsun ya? Koy şunu. Ya gelmesen olmuyor mu şimdi? Git evine bakayım ya. Ya da şöyle küçük ne yapıyorsun burada? Uf para doldu la bura. Uy oğlum. 246 şey mi oldu? Bir şey alabilirim diye düşünüyorum. Az dur şuna da vereyim para hemen şeyi. Şöyle. Hadi be gün mü bitti? Aynen gün bitti. Allah belasını versin. Tam veriyordum dürümü. Gün bitti. Neyse. Bakalım. Bugünkü toplam kazanç 246. Bugünkü kazanç 89. Şunu alsam reklam vermez inşallah. Reklam. Reklam. Evet şimdi alabildiğimiz şeylere bakıyorum. Paramız 290 ve alabildiğimiz şeyler patatesi daha hızlı doğrama 200 TL tam olarak ve meyve suyu o da 200 TL. Hangisini alsam diye düşünüyorum. Kanka, patatesi hızlı doğrama mı yoksa meyve suyu mu?
Ne?
Hangisini alayım? Şu ikisinden bak.
Patatesi doğramaya al sonra daha çok Az
Emin misin? Eminsin. Alıyorum kardeşim. Al.
hız kazandırır sana.
Tamam patatesi artık daha hızlı doğruyoruz. Bir dahakine de artık meyve suyunu alırız. Bir bölüm daha oynayalım isterseniz. Sonra videoyu bitiririm. Tabi montaj bana gülüyor. Siz abone olmuyorsunuz. Ben burada yanıyorum. Lütfen abone olun. Güzel. Uf bayağı fazla verdi. Bak bu abi bayağı sevdim. Bir daha gelirsen bir dahakine beleş vereceğim sana. Şöyle al ablacığım. Al.
Tamam yürü git lütfen. Bir daha gelme bu dükkana. Şöyle. Tamam. Dola yine. Şunu da al abi. Tak. İki tane istiyor oğlum. Sen küçük şeysin lan. İki taneyi nasıl yiyeceksin? Neyse şöyle ver abi.
Yarram iki arkadaşını alayım.
Ya boş yapma ya. Sağ soran oldu mu abla? Şamar yiyeceksin da buradan.
Bak seni bir sikerim. İyice bokunu çıkarttın ha. Seni bir sikerim o YouTube'da <laughs> şahit olur.
Tamam abi pardon.
Meto dahil.
Oy, koydu lafı. Yemek yemeye gelmişsin. Benim de midemi bulandırdın. Bunların da midesini bulandırıyorsun belki, bilmiyorum artık. Şunu tak şöyle.
Adam belki su.
Al. Oo, pardon abi. Bayağı para verdin. Oo, bir dahakine beleş vereceğim sana. Ama artık nasıl bir şey beleş veririm. Şöyle.
Orasını Meto'ya soruyorum.
Şöyle. Gayet güzel abi. Bunu da sar. Aa, üçlü combo yaptım. Bir tane daha yapayım hadi lan.
Meto.
Bir tane kahverengi mi?
Kahverengi.
Oğlum bunu sen çok iyi bilirsin ha. Oğlum sar artık şunu. Neyse. Al abicim al.
Berat rengi.
Al. Uy. Şunu da ver. Al abicim sen de. Tamam. Abi hayır. Devam et. Ha gün bitmemiş, tamam çok iyi.
Şaka ya.
Bir an zannettim gün bitti. Vallahi telefona delik açacaktım abi bir tane. Orada gülme lan sen.
<laughs> Lan bak seni gerçekten sikerim.
Gün bitti, hayır. Bitti mi gün? Gün bitti gerçekten, evet. 172 altın aldık. Bugünlük kazancımız 82. 41 daha alırsam meyve suyunu da atacağız. Aynen. Alayım bunu, bir reklam izleyeceğiz. Sonra meyve suyunu atacağız. Dışarıdan su getirsene. Kakas.
O suya ben elimi soktum.
Video öyle bitirmek istiyorum videoyu.
Niye? O suya ben elimi soktum.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi şuradan hemen burada gördüğünüz serinletici portakal suyu bu sıcaklıkla çok lezzetli demiş adam.
Bırak. Sadece var.
Hemen alalım abi. Lezzetliyse alalım, yapacak bir şey yok. Daha fazla para kazanırız. Bizim karımıza gelir yani. Fazla konuşmadan arkadaşlar bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.